Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl video indirilir onu öğreneceğiz. Burada aboneliklerin arkasında bir artı butonu var. Oraya tıklıyorsunuz. Burada seçenekler var. Burada en ortada videoyu <clears throat> video yükle var. Ona tıklıyorsunuz. Ve ben ne yapmışım? Mesela demin bu videoyu yüklemişim. Ondan sonra buradan şeyleri yapmışım. Başlık. Başlık. Mesela ben demin çektiğim video ile alakalı bir başlık biliyorum. Evet, yazdım. Ve sonraki diyorum. Video yükle var burada en altta. Yükle diyorum. Ve bakın. Burada yaptığım video yükleniyor. doksan iki megabaytmış. Bu yüklenince kanalınıza giriyorsunuz. Burada videonuz yükleniyor. Tabi bu video daha yüklenmedi. Videom yüklenince oluyor. Şimdi ben bu videoyu yüklemek için aynı işlemleri yapacağım. Hadi ben kaçtım.